Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni Hot Wheels'lerimi göstereceğim.
Evet, böyle kamyona doldurduk. Deniz Alp şimdi tek tek gösterecek bize. Hadi bakalım.
En, bu Mete çok seviyor.
Mete'nin en çok sevdiğim. Onu ver, gösterdiklerini yere koyalım. Böyle.
Bak.
Evet, sıralayalım öyle, tamam. Tamam. Sonra hangisini göstermek istersin? O ne renk?
Yeşil.
Yeşil.
Kırmızı, gri, siyah.
Onu sana kim verdi?
Yusuf.
Hediyeydi o, değil mi?
Yusuf soy ismi Çitak.
Evet, gel. Koy bakalım.
Çiçek.
Tamam.
Hani birisinin soy ismi neydi onu da
<laughs> Yılmaz. Anneciğim boş ver sen şimdi onları.
bulamaz.
Evet, sırada hangisi var?
Transformumuz.
Evet. O hangi renk? Sarı. Sonra
Ateşli araba kırmızı. Kahverengi. Bunlar bitemez ki.
biter anneciğim.
Şu kamyonu çarpar.
Düzeltiriz onları sonra. Sen getir. Bir göster bakalım.
Dur. Ben şuraya
Evet, oradan da yapabilirsin.
koyayım.
Tamam. Sandalyeni de çek istersen.
Ha?
Sandalyeni de çek istersen.
Tamam.
Hangisini göstermek istersin?
Transformumuz.
Tamam, onu da koyalım. Ondan iki tane değil mi? Biri senin, biri Mete'nin.
Ama bir de hangisi iki tane biliyor musun? Şu, şundan da iki tane.
Hı hı. Evet, göreceğiz şimdi hepsini. Hadi bakalım.
Şundan yok. Bir de bundan var, bir de bundan yok.
Evet anneciğim. Hadi Deniz Alp, bekliyoruz. Hmm, o da çok güzel. Aynısı. Evet.
Beyaz bakın. Arkadaşlar bak.
Hı. Oo, çok güzelmiş ya.
Gördünüz mü?
Deniz Alp, getir yakından göster bir de.
Ama o Hot Wheels değil herhalde, değil mi?
Haklıyız.
Getir bakalım.
Aslında yok.
Getir bakalım. Yok, bu Hot Wheels değil anneciğim. Bu başka bir yerden.
Hayır anne, bu normal araba.
Evet, bunu babam başka bir yerden almıştı. Ama bu da çok güzel yine. Bunu da koyalım. Getir bakalım başka. Biraz hızlı olur musun Deniz Alp?
Tanker.
Evet, hadi bakalım. Sen bebekken çok seviyordun onu.
Anne içine açmaya çalışıyordu. Değil mi?
Evet. Çok güzel. Evet, başka. Getir bakalım.
Siyah. Hmm.
Evet, ondan da iki tane. Çok güzel. Sonra evet, o da biraz önceki gibi. O da Hot Wheels değil. Böyle küçük. Şu beyazdan.
Anne hayır ama şu haklıyız.
Evet.
Bak gördün mü, altına haklıyız.
Hmm, bunları sana kim hediye etti? Birisi hediye etmişti bunları.
Bana teyzemin kocası.
<laughs> Recep amcan hediye etmişti.
Recep amca. Polis.
Evet, hadi bakalım başka.
Polis. Ömer babası.
Hadi anneciğim çıkar, getir.
Ben de bunu hep seviyor.
Tamam.
Altına bakayım ben. Bu da yeşil.
Evet.
Şunlar gibi. Bir de bu.
Evet, onları da koyalım. Koy bakalım.
Burası bitti.
Tamam, arkaya koyabilirsin, ben çekiyorum. Evet, sıradaki. O nasıl bir şey? Ha, bu, bu sürpriz yumurtadan çıkmıştı.
Bu hatı değil ama.
O da güzel ama hızlı gidiyor böyle.
Bak.
Şeyin üzerine gider. Halının üstüne gitmez anneciğim. Diğerlerini gösterelim.
Ana bak. Bak.
Orada da mı gitmiyor yoksa? Gidiyordu ama bozulmuştur belki.
Hayır gidiyorum. Gitmiyor, bu pilli değil.
Tamam. Sırada ne var?
Abi, abi bak.
Sırada hangisi?
O bozuldu gitti.
Tamam anneciğim. Abinin yanına otur bakalım sen de.
Hı.
Bu da bu, bu, bu da.
Evet, o da çok güzel.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bunda da güzel.
Evet, o da çok güzel.
Örümcek adam var. Bir çok büyük gerçek adam var ya, onun arabası gibi.
Bu da da güzel. Bu da güzel.
Evet anneciğim. Onu da koy bakalım. Evet, sonra.
Bunda da bu. Bundan bir tane de daha.
Nerede?
Artık sayıyor.
Evet, oraya bak bakalım.
Bu sayı var.
Evet, koy onu da.
Arkadaşlarım var orada.
Evet anneciğim.
Baba. Baba. Bu yana. Bak buradan. Böyle şöyle. Neyse yapma.
Evet, o da çok güzel. Mete sen de koy bakalım.
Ama
Mete sen en çok hangisini seviyorsun, gösterir misin?
motorlu araba.
Onu mu seviyorsun? <gasps> İnanmıyorum, çok güzel.
En çok ben bunu seviyorum. Ben de bunu.
Tamam.
Mete şunlar şuraya artık bitti onlar. Mete geç şuraya.
Mete arkaya koy.
Anne bitiyemi bitmek üzere Hot Wheels'lar.
Tamam anneciğim. Hepsini sıralayalım, gösterelim.
Üç tane kaldı maalesef. Bitti.
Evet.
Bitti. Anne senin yayamızını da söyleyelim. Mete arkadaşlar çok yiyemez. Hep alıyor duyuyor. Anne hadi ben, ben de ben de.
Evet, hadi bakalım. Geç, geç anneciğim.
Şimdi Mete ben gideceğim.
Nereye gideceksin?
Babam güzel güzel oturacak.
<laughs> Tamam, hadi güle güle.
Hatta
Gel. Gel vedalaşalım. Gel geç şuraya. Geç.
arkadaşlar bay bay, ben babamın yanına gidiyorum.